Bugün sizlerle birlikte şu yaptığımız ağaç evini düzelteceğiz. Şu üç katlı olan. Önceki videoda şey yapmıştık. Ben şunu fark ettim. Ee, videolarımda yorumları açamıyorum. Bu yüzden Instagram'dan yazmanızı rica ediyorum. Kanalıma ismimi koyacağım. Instagram. Oradan bana fikir gönderebilirsiniz. Of ya, şuraya yanlış blok koydum, bir dakika. Hayır, kıramadım. Ben bununla uğraşmak yerine doğrudan böyle kırabilirdim. Ama ben zor yolu seçerim. Orası da öyle olsun. Şimdi evden çıkalım. Şimdi burası bence çok saçma duruyor. Bu yüzden şöyle bir tasarım yapıyoruz. Kapı. Bana kapı lazım. Kapı. Şöyle meşe, meşe kapı. Aa, dur, yaprağın üstüne koyamıyorsam böyle yaparım. Sigma sigma boy evi. Hmm.
Şimdi arkadaşlar bakın, lütfen bunu izliyorsunuz, izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olun please. Ben burada bu kadar emek veriyorum. Ve sadece on dokuz abonem var. Ve şimdi evin içini diğer videoda yapmayı düşünüyorum. Önceki videoda cumartesi demiştim. Ben sabırsız biri olduğum için Aa. Hmm. Tasarım hatası var burada. Evet, hata fark edildi. Bu merdiven burada olması anti bir şey. Bunun burada olması bu merdivenin de yok. Hayır. Buraya başka bir çıkış türü lazım bana. Ee, peki. Buraya bir merdiven yapsam. Hayır, yani bloklardan oluşan bir merdiven. Öncelikle şöyle yapmam gerekir. Sonra bunu aşağıya blok koyup böyle, bunun da aşağısına blok koyup böyle, bakın böyle. Böyle yapılması lazım belki. Tamam. Evet, böyle. Şimdi ben burayı nasıl yapacağım? Böyle. Evet. Şatapatlı, harika, güzel, minik bir ev. Uhu, çatıya da böyle çıkıyor. Çatıya neden çıkıyorum? Oradan lan. Aha, onu fark etmedim. Çatıya neden çıkayım? Belki paratoner. Paratoner yaparsam şimşek evi yakabilir bak. Ama baksana. Şu eve bak. Bir de şuraya bak. Hangisi daha iyi? Bu böyle zengin fakir şeyleri vardı ya eskiden. Ben çok izlerdim ama Minecraft türü değil. O videolardaki evler gibi. Fakirin evi, zenginin. Bum bum bum. Şimdi videoyu beş dakikada hallettiğim için beş dakikalık bir video bence tutar. Bye.